Siz mazbatanızı aldığınız görevinize başladınız ama seçim sonrasındaki itirazlar, tekrar sayımlar ve hala çözülmemiş bir İstanbul meselesi var. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Heraklitos'un dediği gibi değişim değişmeyen şeydir. Yani sonunda bu değişim olacak. Yani vatandaş bunu talep ediyor. Bu çok net ortaya çıktı. Ama o değişimden rahatsız olanlar direnç göstermeye çalışıyorlar. Bu direnç sürdürülebilir bir şey değil. Yani bu mesele sadece bir demokrasi meselesi değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kökleri sarsılır. Yani böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Mutlaka o direnç kırılacak, hak yerini bulacak. Bu tartışılabilir bir şey değil. Bu üzerinde tereddüt olacak bir şey değil. Sadece kabul etmekte zorlanıyorlar ama bu değişecek. Çünkü önemli bir talep ortaya çıktı. Yani bu seçim sonuçları bütün Türkiye genelinde şunu söylüyor. Mevcut siyaset dili, mevcut siyaset kültürü, yani bu ayrıştırmacı dil, ayrıştırmacı kültür, vatandaşın bıktığı bir şey. Artık bundan bezginlik duyuyor vatandaş ve buna itiraz ediyor. Başka bir özlemin ifadesi ortaya çıktı bu seçimlerle beraber. O da birlikte, barış içinde yaşamak mümkün ve demokrasiyle daha fazla yaşamak mümkün. Bu özlem ortaya çıktı. Bizim İzmir için ifade ettiğimiz çok renk, çok ses, çok nefes aslında demokrasi söylemiydi. Vatandaşlar tercihlerini demokrasiden yana yaptılar. Yani giderek iktidarın, otoritenin merkezileştiği bir sisteme bir tepki ortaya koydular ve başka bir sistemin, yani demokrasinin daha çok ortaya konduğu bir sistemin mümkün olduğunu gösterdiler. Bu özlem ortaya çıktı bence ve bu değişim kaçınılmaz. Çünkü demokrasi insanlığın bu gezegende binlerce yıldır ürettiği en güzel yaşam biçimi, insanlığın içinde en çok rahat ettiği, huzur bulduğu yaşam biçimi <clears throat> ve tekrar Türkiye'de seçmen demokrasiden yana ağırlığını koymuş oldu.
Peki buradan İzmir'e gelelim. Biraz seçim değerlendirmesi, seçim sonucu değerlendirmesi. Sizce İzmir'de aldığınız oy yeterince tatmin edici mi? Bunu şununla kıyasla söylüyorum. Biliyorsunuz HDP de size destek vermişti. 24 Haziran sonuçlarına göre CHP, İYİ Parti ve HDP'nin oy toplamı 63.7. Ama sizin burada aldığınız %58. AK Parti'nin ise AK Parti ve MHP olarak baktığımızda %35 iken 24 Haziran'da Sayın Zeybekçi'nin, Nihat Zeybekçi'nin aldığı oy oranı %38.7. Orada bir artış var, sizde bir düşüş var.
Orada MHP oylarını dahil etmediniz galiba.
Dahil ediyorum.
24 Haziran'da AK Parti ve MHP %35. Evet. Artı daha da önemlisi İzmir'de yaklaşık 500 bini aşkın insan sandığa gitmedi 31 Mart'ta. Bütün bunları göz önünde tutarak sizce aldığınız oy tatmin edici bir oy mudur?
Yani çok tatmin edicinin ötesinde hatta bir rekor bu. Yani her meseleye olumlu, olumsuz yandan bakabilirsiniz. Her meselenin olumsuz yanlarını, olumlu yanlarını ortaya koymak mümkün olabilir. Bu dediklerinizin de doğruluk payı olabilir ama bir gerçek var. Somut, kesin bir gerçek. Rekor kırıldı İzmir'de. İzmir tarihinde 80'den bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı en yüksek oy, dahası sadece İzmir açısından değil, Türkiye'deki bütün büyük şehirlerde en yüksek oy alınan kent İzmir oldu ve İzmir CHP ile en yüksek oyunu almış oldu. Bu objektif gerçek, yani değişmez, somut, ortada olan bir gerçek. Ama tabii ki daha fazlasını almak da mümkün olabilirdi. Tabii ki geçmişe göre işte şu oldu bu oldu da denebilir. Sandığa gitmeyenler kimler bilmiyoruz ama 24 Haziran'da da 300 bin civarında varmış galiba gitmeyen seçmen. Dolayısıyla bütün bunlar belki de anket araştırmacılarının, araştırma şirketlerinin yapacağı değerlendirmelerdir. Ama ben kişisel olarak tatmin olduğumu, çok mutlu olduğumu söylemeliyim.
Peki CHP bu seçimde sadece İzmir'de değil birçok önemli büyük şehirde de belediye başkanlığını kazandı. Bu bazıları tarafından 1989'daki CHP'nin başarısıyla özdeşleştiriliyor. Ama bir diğer taraftan merkezi iktidarın giderek merkezileştiği, özellikle Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra bir dönemde CHP'li belediyeler önümüzdeki dönemde ne ölçüde başarılı olabilir ve başarılı olurlarsa ya da olamazlarsa bunun faturası ne olur?
Evet. Yani bu değişim özlemi çok net ortaya çıkardı ki yerelden bir yenilenmenin ihtiyacını duyuyor vatandaş. Yani mevcut siyaset dili diyoruz ya, bu dilin değişmesi özlemi, daha çok demokrasi özlemi, daha çok bir arada barış içinde yaşama özlemi yerelden ancak kök bulursa mümkün olabilecek, onu gösteriyor. Tabii ki yerelde bu başarı hikayesini ortaya koymak zorunda olan belediyeler kendi aralarında mutlaka bir dayanışma ağı kurmalılar. Bunu yapacağız. Yani İzmir'de biz İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleriyle, Eskişehir Belediyesi ile, Adana, Antalya, Mersin Belediyeleriyle işbirliği içinde olacağız. Birlikte çalışacağız. Ve nasıl bu gücümüzü bir araya gelerek büyütebiliriz? Bunların hesabını yapacağız. Bunun gereklerini yerine getirmeye çalışacağız. En büyük şansımız vatandaşın verdiği oy desteği. Bu sadece bir oy desteği de değil.
İnanın bu kampanyada hani çok yorulduk falan falan diyorum ama vatandaşların yüzündeki ümidi, gülümsemeyi gördük ve o bize muazzam bir enerji verdi. Bu sadece bir oydan ibaret değil, tabandan gelen, aşağıdan yukarıya doğru yükselen bir dalga, bir umut var. Bu umudun gereğini yapacağız. Bunu kimse durduramaz. Yani gerçekten 89'dakinden çok farklı bir durum var ortada. Çok farklı bir konjonktür var. Farklı bir derin dip dalgası geliyor ülkede ve o dalga yerelde yaşayacak, yerelde büyüyerek bütün Türkiye'ye yayılacak. O nedenle tabii ki çok dikkatli olacağız, çok özen göstereceğiz ve bu gücü büyütmenin, o dalgayı büyütmenin yolunun kendi aramızdaki dayanışmayı büyütmekten geçtiğini biliyoruz.
Siz görevi devraldıktan sonra yaptığınız ilk işlerden bir tanesi de Akdeniz Birliği için Barcelona, Beyrut, İskenderiye, Marsilya, Selanik ve Venedik'teki yerel yönetimlere bir mektup yazmak oldu. Sizin için Akdeniz Birliği niye bu kadar önemli?
Çünkü artık dünya kentler arası rekabetlerin, kentler arası ittifakların öne çıktığı bir dünya oldu. Ülkeler, devletler insanların hayatını iyileştiren, kolaylaştıran çözümler üretmekte arkaik ve çağ dışı kalıyorlar. Ülkeler şu anda sınırlarına duvar örmekle meşgul. Oysa kentler global dünyada aralarındaki iletişimi güçlendirerek, bir yandan markalarını büyüterek, kent kimliklerini daha çok tanınır hale getirerek yol almaktalar ve bu hem kentlerinin refahını büyütmeye yönelik bir mücadeleyi tanımlıyor. Hem de ancak bir araya gelerek kurdukları ittifaklarla bunun büyütülebileceğini biliyorlar. Yani bir yanda kentler arası rekabet, bir yanda kentler arası ittifaklar gücü büyütür bir noktada. O nedenle bizim Akdeniz çanağında binlerce yıldır süren network'ü tekrar ortaya çıkartmak ve güçlendirmek bu çanakta üretilen ürünlerin, bu çanaktaki projelerin büyümesini ve güçlenmesini sağlayacak. Şöyle söyleyeyim, ortak turizm destinasyonları yapmak, ortak markalar ortaya çıkartmak. Bütün bunlar bu global dünyada Akdeniz çanağını tekrar bir global aktör haline getirecek. Biz bunun peşindeyiz ama sadece bundan ibaret değil. Yani mesela İzmir 3 noktada ofis açacak. Asya'da, Amerika'da ve Avrupa'da. Yani Brüksel'de bir İzmir ofisimiz olacak. Çin'de bir İzmir ofisimiz olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir İzmir ofisimiz olacak. Ne yapacak bu İzmir ofisi?
Bizim kent kimliğimizin bilinirliğini artıracak ve 365 gün bu kentte düzenlenen fuarların tanıtımını yapacak. Mesele sadece fuara katılmakla bitmiyor. O fuarın daha gücünü artırıcı çalışmalar yapmak gerekiyor. Kent kimliğinin büyütülmesi, daha çok tanınır hale gelmesi, daha çok bilinir hale gelmesi gerekiyor. Çünkü o kentin ürettiği ürünlerin pazarlama kabiliyeti o kentin kimliğinin ne kadar bilindiğiyle çok ilgili. O nedenle tek başına bir Akdeniz çanağında yapacağımız bir çalışmadan ibaret değil bu. Bu bütün dünyada yürüteceğimiz bir tanıtım çalışması, sadece tanıtım da değil aslında. Bu çalışma bir yandan da o kentlerin ürettikleri çözümlerin İzmir'e aktarılmasını da içeriyor. Tek taraflı bir şey değil. Biz böylece akıllı kentlerle ilgili, enerji tüketimiyle ilgili, enerji tasarrufu ile ilgili, bisiklet kullanımı ile ilgili diğer kentler ne çözümler üretmişler, bunların bilgisini de bu kente taşıyacağız. Dolayısıyla İzmir bir yandan öğrenme sürecini başlatacak, bir yandan tanıtma sürecini başlatacak ve bütün bu çalışmalar en başta ifade ettiğimiz kentin refahının büyümesi ve adil bir biçimde yaygınlaşmasına yol açacak.
Tam burada evet, bu sizin bir seçim vaadinizdi. Evet. Refahı nasıl büyütüp nasıl daha adil paylaştıracaksınız?
Refahı üretimle büyüteceğiz. Yani refah ancak daha çok üretirseniz, o ürettiğinizi daha iyi fiyata satarsanız, daha çok yere satarsanız, daha fazla satarsanız büyür. Bu ürün tarımsal ürün olabilir, turizm ürünü olabilir, sanayi ürünü olabilir. Ama mesele üretimi büyütmekten geçiyor. Dolayısıyla biz Büyükşehir Belediyesi olarak bunun koordinasyonunu yapacağız. Ve buradaki engellerin önünü açacağız. Diyoruz ya, dünya kentler dünyası haline gelmeye başladı. Bizim bir kent olarak İzmir'in öz gücüyle yapabileceğimiz çok büyük çalışmalar var. Tarımsal kalkınma konusunda var, turizm konusunda var, sanayi konusunda var. Sanayi için arazi üreteceğiz. Yani bugün Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırımcı arazi istiyor. Yani bu ekonomik krize rağmen, bu siyasal krizlere rağmen yatırım yapmak istiyor ve arazi üretemiyoruz. Şimdi biz arazi üreteceğiz. O İzmir Global Tanıtım Platformu onun ürününün daha kolay pazarlanmasını, daha kolay rekabet etmesini sağlayacak. Her sektörde üretimi artıracağız. Buna muktedir İzmir Büyükşehir Belediyesi. Tarım konusunda özellikle İzmir sadece İzmir'den ibaret değil. İzmir arkasında bütün Ege bölgesinin baş şehridir. Yani Manisalılar bizim sahilimiz diye bakar İzmir'e. Yani komşumuz demez.
Kendisinin sahili olarak görür. Böylesine iç içe geçmiş bir tarih var Ege bölgesinde ve biz bütün Ege bölgesinin tarımsal ürünlerinin üretilmesine, daha çok üretilmesine, daha iyi pazarlanmasına öncülük edeceğiz. Markasını, patentini, coğrafi işaretini biz temin edeceğiz. Biz o ürünlerin uluslararası alanda pazarlanmasının önünü açacağız. Kooperatif çatısı altında daha kaliteli, daha çok ürün üretilmesinin yolunu açacağız. Çünkü biz bunları almaya talip olacağız ve bütün Türkiye'ye bunları pazarlayacağız. Kuracağımız tedarik zinciriyle Ege bölgesinde üretilen, küçük üreticinin ürettiği ne varsa İstanbul pazarına, Ankara pazarına ulaştıracağız. Refahı böyle büyüteceğiz.
Peki Sayın Tunç Soyer, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.